Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tüylerim ürperdi. Tüylerim diken diken. Görebilirsiniz belki. Gerçekten bugün öyle bir transfer gelişmesiyle karşınızdayım ki gündeme bomba gibi düştü. Aslında dün gece yarısı bomba gibi düştü ancak ben biraz daha olaylar gelişsin, biraz daha bilgi toplayalım ki sizlere daha net ve doğru bilgi ulaştıralım diye biraz daha beklemek istedim. Dün akşam biliyorsunuz A Spor'un yayın konuğu Dursun Özbek'ti, Galatasaray Başkanı'ydı. Ve Dursun Özbek ağzından o kadar önemli gaflar kaçırdı ki, daha doğrusu bilerek de vermiş olabilir. Ancak hangi oyuncuyla ilgilendiğini çok net belli etti. Portekiz'den ve Belçika'dan iki oyuncu geleceğini dün ağzından kaçırdı arkadaşlar. Bu isimler de sosyal medyaya bomba gibi düştü. Belçika milli takımında oynayan Tielemans ve Portekiz milli takımında Cristiano Ronaldo'nun veliahtı olarak gösterilen Joao Felix. Bu iki oyuncuyla anlaşmak üzere olduğunu söyledi, ima etti Dursun Özbek. İki oyuncuyla anlaşmak üzereyiz, imza aşamasındayız dedi. Örnek verirken de Bruges ve Portekiz örnek verdi ve bunun çerçevesinde de oklar tamamen iki oyuncuya çevrildi. Bu oyuncular Tielemans ve Joao Felix. Tielemans'ı konuşmuştuk. Tielemans zaten ayrılıyor. Bonservissiz bir şekilde imza parasıyla geleceğini söylemiştik. Galatasaray'ın 5 ila 7 milyon euro arasında bir imza bedeli ödemeyi taahhüt etti. 5 yıllık bir sözleşme imzalayacak demiştik. Yıllıkta 3-3,5 milyon euro arasında bir yıllık bedel alacak Tielemans. Bu konuda sıkıntısı yok. Tielemans'ı bu şekilde Galatasaray ikna etmeye çalışıyor. İmza aşamasına da getirdi. Transfer dönemi açılır açılmaz ilk açıklanacak isimlerden bir tanesi Kaan Ayhan'la birlikte Tielemans olabilir. İkinci oyuncu ise Joao Felix. Ancak Joao Felix'i ben dünden itibaren gündeme düşer düşmez takiplerim sonucunda tüylerim ürperdi. Joao Felix çok sansasyonel bir transfer. Zaniolo'ya da böyle demiştik gerçi, ancak Zaniolo gerçekten Felix ayarında değil. Felix daha üstün çünkü Felix'e 127 milyon euro bonservis bedeli verildi birkaç yıl önce. Bu sezon devre arasında Chelsea yarım dönem, bakın arkadaşlar tam değil, yarım dönem kiralamak için 11 milyon euro verdi tam tamına. Yarım dönemi 11 ise tam dönemi 22 milyon euro bu oyuncunun kiralık ücreti. Galatasaray nasıl alabilir böyle bir oyuncuyu diye tüylerim ürperdi. Gelirse ne olur diye artık Galatasaray nasıl alır da demek istemiyorum. Icardi'yi nasıl alır diyorduk. Icardi geldi. Mertens nasıl gelir diyorduk. Mertens geldi. Zaniolo imkansız olmaz diyorduk. Ben Zaniolo'nun ilk Türkiye'de haberini yapan kanallardan bir tanesiyim ve o videonun altına girdiğiniz zaman %90'ı gelmez, ne işi var diye benimle dalga geçmişti. Ve şu anda Zaniolo Galatasaray'ın Fenerbahçe karşısında 2 golünü attı. Gördünüz yani. Önceden şu şekilde oluyordu. Galatasaray bir oyuncuya talip oluyordu. Fenerbahçe taraftarları hemen dalga geçiyordu. Ya nasıl gelecek, gelmez, imkan yok. O gelirse saçımı sıfıra vururum, o gelmezse yok biblo şu bu falan filan gibi sözler oluyordu arkadaşlar. Ancak iki tane örnek getireceğim karşınıza. Bir tanesi Galatasaray forması giydi. Bir tanesi de saçlarını boyadı.
Falcao'yu alırsan Hiç evirmeden çevirmeden canlı yayında Galatasaray forması giyecek. İhtimal yok.
Hayda.
Icardi 20 gol atsın. Bak şurayı sarı, şurayı kırmızı. Hadi.
Kesin mi?
Evet.
Bundan dolayı Fenerbahçe taraftarı da Galatasaray'la dalga geçemiyor. Çünkü özellikle Erden Timur yönetimindeki transfer komitesi istediği oyuncuyu alır konumunda. Peki sizin merak ettiğiniz, bu videonun ana başlığında merak ettiğiniz şey şu. Joao Felix gelirse nasıl gelecek? Sözleşme şartları nasıl olacak? Arkadaşlar bununla ilgili çok ayrıntılı bir detay yok. Ancak bazı yabancı basınlardan okuduğum ve girdiğim izlenim şu yönde. Galatasaray kiralayacak. Bonservisini alma gibi bir durum zaten yok maalesef. Öyle bir imkan kesinlikle yok. Galatasaray bir yıllık kiralayacak. Büyük ihtimalle Joao Felix'i bir yıl ülkemizde görebileceğiz. Peki nasıl olacak bu? Biliyorsunuz daha önce psikolojisi bozuk oyuncular geldi, Galatasaray'da şahlanıp gitti. Melo İtalya'nın bidonu seçilmişti. Galatasaray'da şahlandı. Nerelere geldi Melo? Efsanesi oldu kulübün. Yakın zamanda Icardi gerçeğini görüyoruz. Icardi geldi, neler yaşadı Galatasaray'da? Bitmiş, tükenmiş Icardi deniyordu ancak neler yaşadı Galatasaray'da? Sneijder geldiğinde Sneijder aklında futbolu bitirdi denilmişti. Galatasaray'da neler yaptı Sneijder? Bundan dolayı Florya'nın ismi artık Florya Rehabilitasyon Merkezi oldu. Bundan dolayı da Atletico Madrid aşağıya doğru giden performansını ve grafiğini yükseltmek için Felix'i Galatasaray'a kiralamak istiyor. Aynı zamanda Felix de bunu istiyor. Oliveira da biliyorsunuz Portekiz'den takım arkadaşı, milli takım arkadaşı. Oliveira ile de sürekli görüşüyor ve Oliveira şu anda kendini inanılmaz şekilde Galatasaray'a adamış durumda. Şampiyonluk gösterilerinde, şampiyonluk maçlarındaki hırsını, sevincini, mutluluğunu gördünüz. O tam bir Galatasaraylı artık. Ve Felix'i Galatasaray'a getirmek için de elinden geleni yapıyor. Felix'in şu anda morali çok ama çok bozuk. Atletico Madrid'de bozuktu. Chelsea'ye geldi. Chelsea'de daha da fazla bozuk oldu. Neden bozuldu? Chelsea çok fazla kötü bir sezondan geçiyordu. Hatta Felix geldiğinde uzun bir süre Felix de gol atamadı, Chelsea de gol atamadı. Kariyerinde yeniden bir sıçrama yapmak istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Bundan dolayı Felix Galatasaray'a şu anda açık kapıları sonuna kadar açtı. Felix'in yıllık ücretinde yarısını Galatasaray, yarısını Atletico Madrid karşılayacak şekilde. Biliyorsunuz Icardi'de 750 bin euro Galatasaray, geri kalanı Paris Saint Germain'de. Ancak yarısını karşıladığı zaman Galatasaray'ın kasasından 4 milyon euro gibi bir ücret çıkacak değerli arkadaşlar. Galatasaray 4 milyon euro artı 4 milyon euro da kiralama ücreti vererek bir yıl kiralamak istiyor. 8 milyon euroya dünya yıldızı bir oyuncuyu Şampiyonlar Ligi'nde oynatacak. Sol kanadına koyacak ve oynatacak. Tabii ki burada Icardi ile ilgili sözleşmeler de çok önemli. Çünkü Felix Icardi ile oynayacağını, Mertens ile oynayacağını, Zaniolo ile oynayacağını bileceği için daha rahat gelecektir. Icardi ile olan görüşmeler de artık ilerlemeye başlıyor. Bununla birlikte Felix'in gelmesi de imkansız değil. Ben çok fazla heyecanlandım.
Bu videoyu yaparken galiba son zamanlarda yaptığım en heyecanlı video oldu arkadaşlar. Galatasaray şampiyon bir şekilde çıktığı ligden sonra transfer sezonuna da şampiyonlar gibi bir giriş yapıyor. Böyle bir giriş yok. Tielemanslar, Kanteler, Di Maria'lar, Joao Felix'ler, inanılmaz isimler var. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni kafaya koymuş durumda. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni almak için elinden geleni yapacak. İnanılmaz bir giriş oldu. Temmuz'un ortasında biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi ön elemesi var. 1,5 ay gibi bir süre sonra Galatasaray ön eleme maçlarına çıkacak. O zamana kadar Galatasaray Transfer Komitesi uyumayacak. Biz de uyumayacağız. Sizlere en iyi haberleri aktarmak için çabalayacağız. Ama sizlerden bir isteğimiz var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.